Merhaba arkadaşlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havlu kenarlarına çok yakışan, namaz yazmalarına çok yakışan bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Öncelikle maydanoz kayası dedikleri bu modelimi göstereceğim. Daha sonra çiçek yapımına geçeceğim. Bu şekilde modelimi tamamlayacağım. Ben başına maydanoz kayalarımı yaptım. Aralarında 8 zürafa bıraktım. Bu arkasına da küçük bir tane kaya yaparak modelimi tutturdum. Onları da göstereceğim yine. Maydanoz kayası çok kullanılan yazmalarda, modellerde bir modeldir. Buranın yapılışı biraz karışık. Anlatmaya çalışacağım yavaş yavaş. 8 tane zürafa yaptıktan sonra yine ilk maydanoz için bir tane zürafa yaparak başlıyorum. Zürafamın içine tekrar geri battım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Hemen geri yanına ipimi indirdim. Ondan birazcık daha büyük pırpır yaparak bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkardım ipimi. Ondan yine biraz daha büyük pırpır yaparak aşağıya indirdim ipimi. Arasına iki zürafa yaparak yan tarafta ilerliyorum. İplerim karıştı.
Üçüncü zürafayı yapıyorum. Üçüncü zürafanın içerisine yine pırpır yaparak devam edeceğim. Buradan sonra biraz karışıklık başlayacak. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine ipimi çıkarıyorum. Yandaki sinek kanadına arada çok az bir ip kalacak şekilde düğümümü atıyorum. Buraya yine iki tane sinek kanadı yapacağız. Pırpır yaptım. Üzerine ipimi attım. En tepeye çıkardım. Yine ipimi aşağıya indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk yaptığımız pırpırı yanına yine pırpır yaparak sinek kanadını oluşturuyorum. Bu şekilde ikinci adımı tamamlamış olduk. Burada bir tane daha sinek kanadı yapmayı unutmuyoruz. Hemen yan tarafa iki tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde üçüncü sıraya geldik. Bir tane zürafa yapıyorum.
Zürafamın içine geri batıyorum. İpimi sola doğru çekiyorum. Buraya yine bir pırpır yapıp üzerine çıkacağız. İçine battım. İpimi tepeye çıkardım. Yandaki sinek kanadına arada çok az bir ip bırakarak düğümlüyorum. Buraya yine aynı şekilde aşağıdaki gibi bir tane pırpır yapıp tepesine ipimizi çıkaracağız. Buraya iki tane sinek kanadı yapacağız en tepeye. İki tane sinek kanadını yaptım. Aşağıdaki tek pırpırımıza kanadını yapmak için biraz daha büyük ondan pırpırımızı yapıp ikinci sinek kanadını yapacağız. Evet, buraya son olarak bir kanat daha yapıp maydanoz kayamızı tamamlayacağız.
Evet, son sinek kanadını da yaparak maydanoz kayamızı tamamladık. Ben bu şekilde ilerleyip buraya 8 tane zürafa yapacağım. 9.'ya küçük bir kaya yaparak çiçeğimi monte edeceğim. Yuvayı hazırlayacağım. 5 oldu. Ve 8.'yi de yaptıktan sonra 2 tane de kaya için. Evet, şimdi son 2'yi fazladan yaptığım için ipimi attım o tarafa. Bu şekilde küçük bir yuva yaptım çiçeğim için. Hemen dibine inip zürafayla devam edeceğim. Evet, bu şekilde yuvamız hazır oldu çiçek için. Maydanozların üzerine burada ben pırpır yaptım küçük küçük. Yine o pırpır yapımını da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, pırpır yapımını da göstereceğim hemen. İpim sağda kalacak şekilde buraya bir düğüm atıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapacağım.
Evet, bu şekilde. Arkada kalan ipi en dibinden kesiyorum. Şimdi diğer pırpırlarımı da tamamlayacağım. Daha sonra çiçek yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben pırpırlarımı tamamladım. Şimdi çiçek yapımına geçiyorum. Parmağımda bir kere doluyorum ipimi. Bu ipimi birleşim yerinden bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde bir halka yapıyorum. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum bu ipin üzerine. Ve 5. zürafamı da yaptım. Bu şekilde buradaki kalan ipten tutup çekiyorum ve topluyorum. Bu şekilde. İlk yapmış olduğum zürafaya batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi her bir zürafaya batarak yine 5 tane yuva yapacağım. Ve 5. yuvayı da yaptım.
Bu şekilde. Hemen bu yuvamın en son yapmış olduğumun soluna ipimi atarak ilk yaprağımı oluşturmaya başlıyorum. 6 tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Evet arkadaşlar, toplamda 6 tane pırpır yapıyorum. Son yapmış olduğum pırpırın içine batıp ipimi tepeye çıkarıyorum. Bu şekilde. Ters çevirdim. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum. 5 oldu. Ters çeviriyorum. Yine en son yapmış olduğum zürafanın içine batıp ipimi tam tepeye getiriyorum. Şimdi buraya 4 tane yapacağız zürafayı. 4. Buraya 3 tane yapacağız. Devam ediyorum. En son yapmış olduğum zürafanın içine tam tepesine getiriyorum ipimi. 2 tane zürafa yapıyoruz.
Bu şekilde. Yine en son yapmış olduğum zürafaya batarak tam tepeye getirdim ve son zürafamı yapıp bitiriyorum. Buradan ipimi keseceğim. Diğer yuvalara da yine bu şekilde yaprakları yapıp tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi tamamladım. Şimdi kenarına, bütün çevresine kontur geçeceğiz krem ipliğimle. İlk pırpırdan tutturup başladım ben. Şimdi ikinci yaprağıma da yine pırpırdan tutturdum. Yine bir üste çıkarak devam ediyorum. Bu şekilde yukarı doğru birer zürafa yaparak ilerliyorum. En tepeye geldik. Burada bir tane küçük bir pırpır yapıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde aşağıya kadar yine aynı zürafayı yaparak pırpıra kadar iniyorum. Hemen yanındaki pırpıra batarak birleştiriyorum modelimi. Arada hiç ip kalmayacak şekilde çekiyorum. Yine en tepeye geldiğimde küçük bir pırpır yapıyorum ve aşağıya doğru devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi tamamladım, kontürünü geçtim. Şimdi hemen aynı renginde ipini taktım ve buraya monteleyeceğim. Bu şekilde hemen ortaya batarak tutturuyorum. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğiz. Bu şekilde çevirdim. İpimi üzerine atıyorum ve buradan bir düğüm atıp birkaç kere geçeceğim ki sağlam olsun diye. Hem bundan hem de çiçeğimden alarak buraya sabitliyorum. Bakıyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi birkaç defa daha düğümünü attıktan sonra modelimi tamamlamış olacağım. Evet, hiç kıpırdamıyor. Gayet sert oldu. Hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar, ipimi kestim. Bu şekilde oldu. Son hali bu şekilde modelimin. Bu modeli yazma kenarı, namaz yazması ve havlu kenarlarında kullanabilirsiniz. Yine iğne oyası modellerini kanalımdan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeler çok önemli. Lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.